Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine farklı bir içerikte karşınızdayım. Sun aldım. Eksi bir koridorundayım. Normalde Miya oynayacaktım ama şu arkadaş bana salmadı ve zannetmiyorum, yani iyi oynayacağını çok düşünmüyorum. Göreceğiz. Karşımda Argus var. Argus lane'de ezen bir hero. Ama ben dört level olana kadar, daha doğrusu dört level olana kadar ben onu ezebilirim. Rahatlıkla ezebilirim. Şu şekilde taşlaştırma, onun ilhamını aldık. Biz de o da bize taşlaştırma verdi. İlham var değil mi? Doğru. Evet, ilham varmış. Bakalım. Oyunumuz genel olarak bu şekilde olacak. Göreceğiz. O mu lane'de bize galip gelecek, biz mi onu? Görelim bakalım. Normalde YouTube'dan bir arkadaş benden Miya oynamamı, oynamamı istedi. Ama ben inanın iki, hatta bu üçüncü elim oldu. üç eldir Miya alamıyorum. Çok büyük sıkıntılara sokuyorlar beni. Şuradan hemen biraz gold'umuzu çalalım. Bir altmış gold, yetmiş gold, seksen gold, tamam, güzel. Tam yerinde. Kanka sen hocanın orada duruyorsun ya, sen birazdan öldün, haberin yok. Farkında mısın bilmiyorum da. Sen ben, ben seni biraz dürteyim. Gel bakalım buraya. Vur kardeşim kuleye, vur vur vur. Vur vur vur. Ben buradan bu kulenin gold'unu sömürdüm. İyi güzel, oh mis. Sana bu arada oyun almanız çok kolay. Aşırı basit. Çünkü Sun çok hızlı bir şekilde ne yapar? Kuleye vesaire dönen bir hero. Güzel güzel. Gel gel sen, sen geri gel oğlum. Maymun. üç üç maymun. Gel buraya. Kanka senin ya ilhamın geldi böyle oynuyorsun ya da başka bir şey var böyle oynuyorsun. Bir fikrim yok ama senin ilhamın gelmese böyle oynayacağını düşünmüyorum ben işin açıkçası. Güzel, sen çok iyi altın kaybediyorsun. Haberin yok. Ben sana iyi altın kaybettirdim. Bunu da söyleyeyim. Gel bakayım. Şimdi bize Harley gelecek. Ya Harley buraya şeye gidecek. Evet doğru. Doğru tahmin. Oğlum hiç başaramadık ya lan. Oho, altın koridorunda bizimkiler ölmüş. Güzel güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Abi çok iyi. Kanka sen hayırdır ya. Cesaret hapı mı yuttun oğlum? Sen daha dört level olmamışsın. Çünkü ya arkadaşlar işin açıkçası çok ırkçılık yapmak istemem de Arap olunca böyle oynuyorlar. Yapacak bir şey yok. Gerçekten de böyle oynuyorlar. Yani kötü oynuyorlar. Cidden kötü oynuyorlar. Baksana bak. Allah razı olsun, hareketlere bak. Bu adam bunu almaya gelmiş mi? Gelmemiş. Güzel. Şu benim Dela'ya baksana. Gel kanka. Hop hadi bakayım, bas onu. Güzel kanka. Şimdi ben sana gel bakayım. Seni ben onu aldık. Seni ben sağ koymam kanka. Heh. Oğlum Argus'un nasıl oynandığını bilmesem bari tamam diyeceğim. Şuradan biraz bir iki gold tamam. Allah bin bereket versin. Kimse bu devirde birbirine bu kadar gold vermez. Harley bize gelecek mi? Gelecek. Tabii gelecek. Gel kanka.
Kanka sen yani yanlış yapıyorsun oğlum Harley'cim. Yani karşına kusura bakma da argo şey var hani Sun var, sana ulti atmazsın. At ultini ama ileri seviyede at. Biraz kasıldığın zaman. Şimdi attığın ulti bir işe yaramaz ki. Şuradan hemen üçüncü, ikinci milyonumuzu şeyimizi çağıralım, o maymunumuzu, maymunumuzu, maymunumuzu. Konuşamadım ya lan. Ya kanka ama yani siz burada böyle oynarsanız ben buradan şöyle topuklarım. Taşlaştırma aldılar. Sıkıntı değil. Güzel. Ama bizim takım evet fitliyor. Güzel. Harika oyun kardeşim. Harika oyun. Bana arkadaş Mia vermedi. Yani daha doğrusu A D C vermedi. Çok iyi oynadı. Mükemmel. Güzel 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 güzel. Bu ekip böyle oynamaya devam ederse. Kanka sen yalnız. Aha. Vallahi biz bunu bu sefer öldürebilir miyiz? Öldür, öldürdük değil mi? Güzel. Yanlış yaptık. Onun ultisi çabuk dönmesini sağladık bu sayede. Şuradan hızlıca bunları alalım önden milyonları. Sonra da buradan kulemizi açalım. Abi yani Mia madem oynamayı bilmiyorsun kardeşim, niye Mia alıyorsun? Maksadın nedir? Yani tabii karşı, benim de karşıma gerçi bir Arap geldi. Yani ben de bu kadar çok iyi oynayamayabilirdim belki ama gerçi yok, sana biliyorum aslında, sana bilmemez, bilmediğim bir hero değil. Kanki gel bir seninle kaplumbağa alalım gel. Kanka ne yapayım, yapacak bir şey yok. Öldük mü öldük. Mia sen hayatımda gördüğüm en iğrenç hero şeysin ya, Mia'sın ya. Gerçekten hayatımda gördüğüm en iğrenç Mia'lardan bir tanesisin. Bak ben bir defa destek bile görmedim. üçe bir adamı düşürdüm, sıkıntı yok. Ve benim kulemi geldi açtılar. Karşıdaki Mia'ya bak. Karşıdaki A D C'ye bak. Adam bizim. Güzel kardeşim, gerçekten de çok iyi.
Ulu maymun kral değil. Sadece sopası ve gayesi olan.
Kanka sen hayırdır ya? Hayırdır oğlum? Şu bizim ormancıya bakar mısın? Oo, gerçi ben şunu bir tekleyeyim ya. Bunu unuttum az kalsın.
Arkadaşımı bir kez ve bu bir daha
Mia kaç? bire dört. Bir adama tilt olduğun zaman oluyorsun abi. Yapacak bir şey yok yani, ne diyeyim. Adama tilt olduk. Gel gel buraya gel. Buna vuralım gel. Şunu al buraya içine sok. Kanka buraya soksana. Gel buraya gel.
Harekete dikkat. Yakala.
Güzel, bu ormanı aldık mı? Tamam.
Ben her yerdeyim. Yakala. Demek hayatını karartmayı seçti.
<laughs> Üç tane ulti aldım.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu.
Kanka böyle de oynanmaz. Yok yok ben oraya girmem. Oraya ölüm kokuyor. Kusura bakmayın.
Sonsuz saldırı.
Canım yok, hiçbir şeyim yok. Giremem oraya. Hiç mana da yok. Bir şey de yok. Ultim de yok. Girersem ölürüm. Büyük ihtimal. Ama kili çalarım.
Dinlenmeye hakkı yok mu burada?
Çek oğlum. Çek.
Yanlış maymuna bulaştı.
Buradan orman Lord'u alalım. Tam güzel. Çık.
<laughs> Harika bir kum torbası olmuşsun. Çifte bela.
Mia böyle iyi mi kanka? Oynayabiliyor musun? <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Öksürük için. İyi misin kanka? Gez ya. Harika oyun. Gez gez. <clears throat> Kanka sen orada gitmeye devam et. Boş ver. Karşıdaki A D C zaten şey yani. Oğlum sen bu killleri kim aldı? Hanzo aldı. Hanzo tabii bana da denk gelmedi bu arada.
Bilin bakalım kim?
Kanka çıksana. Ya Hanzo böyle bir Hanzo oynama yok kanka ya. Sana gerçekten de geçmiş olsun kardeşim. Allah yardım etsin.
Alaydım gel.
Ben bu kadar saçma bir Hanzo oynayıp da yaşayın bilmiyorum ya. Şu birazdan göstereyim bakalım bizim takıma ne attı ben görmedim. Epic mi attı, şey mi attı hiç fikrim yok.
Bulamayacaksın.
Gördüğünüz gibi üç maymun ne yapıyoruz? Tüm oyunları taşıyoruz. Hatta kendim şeyimde sayarsam, ana hero'mda sayarsam dört tane maymun mu yapıyor? Aynen dört maymun yapıyor. dört maymunla, may, maymunla böyle oyunları taşıyoruz. Kanka atma atma kurban oldum. Öyle atarsan olmaz işte. O öyle olmuyor. Sen öyle yanlış yapıyorsun.
Yakala.
Çık oğlum çık. Öldü mü öldü güzel. Gel. Anladım.
Hey hey.
Gel.
Beni var eden dağ kadar inatçıyım. Yakala. Dişime göre bir rakip arıyorum. Ben her yerdeyim.
Öldüm la ben öldüm ya öldüm ya. Öldüm. Takımımın yardımı sayesinde öldüm. <laughs> Vale çıldırdı galiba. Vale. Vale beni öldüremeyince delirdi. Hadi hadi güzel. Mia altta şuna vur. Mia şuna vur. Kurban olayım şuna vur. Mia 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 Mia. Oo. Ver abi ona killleri ver ver ver. Çok iyi çok iyi. Lord'a girelim. Lord'a girelim. Çık geri. Lord'a girelim. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Bak Franco'ya bakar mısın? Bak bak rezilliğe bak bak. Çık geri. Geriye çık. Geriye çık. Çık geri. Çık abi.
Bakalım kim gördü?
Güzel. Çık.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık. Çifte bela.
Biz bu arada oyunu kaybedeceğiz ha. Belli oldu.
Kral değil. Sadece sopası ve gayreti olan var.
Evet. Kanka bu sefer öldürebilirsin dedim de ölmedik.
Ne oldu? Yemedi mi? <laughs> Ben her yerdeyim. Bulutlu saldırı.
Güzel, çok iyi.
Yine kalabalıklaşıyorum.
Abi şuna da vur. Lord'a vur. Lord'a vur. Lord'a vur. Lord'a vur. Kurban olayım Lord'a vur. Ya Hanzo sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın kardeşim ya? Sen nasıl bir adam? Allah senin gibi Hanzo'yu kahretsin. Allah belanı versin Hanzo. Tamam Hanzo, Allah belanı versin kardeşim. Allah belanı versin. Benim düşürdüğüm adama bak yediye yedi gidiyor ya. Benim düşürdüğüm adam bu ya. Tövbe. Biraz tanklaşmaya mı ihtiyacım var? Şunu alayım ya. yedi altı yedik.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum.
Bak bak bak.
Kanka geri çık da gel. Ya oğlum bak işte gitme gitme kardeşim, sen bir tanksın, gitme oraya kadar. Ne veriyorsun? Görüş mü veriyorsun? Ne gerek var oğlum oraya gidiyorsun?
Demek hayatını karartmayı seçtin.
Ya Allah belanızı versin kardeşim ya. Vallahi oynanmaz ya. Al bunu öldür. Manyağını çaldı çocuk. Şey vahşisinin için gitti. Çaldı diyorum ya. Vahşi atamadım.
Beni rahat bırak. Yoğunluğum olsun bu da.
Hanzo geri çıkar mısın? Çık geri. Geri zekalı Hanzo çık.
Dağlar yükselir.
Arkadaşlar bu hakaretler yani adamların kendi şahıslarına, karakterlerine, kişiliklerine değil yani. Real hayatta, gerçek hayatta kişiliklerine karşı değil. Tamamen oyundaki saçma oynayışlarına karşı. Bu yüzden söyleyeyim, lütfen yanlış anlamayın beni.
Gümüş ejderin koruma işini bitirdiğine inanamıyorum.
Güzel öldü. Çok iyi abi.
Yanlış maymuna bulaştın.
<laughs> Vale var ya fıttırıyor fıttırıyor deliriyor onu öldürdüğüm için sürekli fıttırıyor. Hı.
Harekete dikkat.
Sana vermeyecektim ama. Kanka bitirek ya, ben sizle oynamak istemem daha fazla. Güzel. Çok güzel bir oyun oldu. Maalesef çok kötü bir... Aslında bakın şimdi yedi iki falan Hanzo'nun gitmesinin hiçbir önemi yok yani. Mia'nın da böyle oynamasının hiçbir önemi yok. Hiç sorun değil. Çok kötü bir şeydi yani takımda. Onu açık net söyleyeyim. Hmm, yani benden kalkıp da bunu istemesine rağmen ilk başta oyun düşmesi. Abi bu arada Mia hiçbir şekilde şey değil hani. Böyle nasıl söyleyeyim? Yani hiçbir şeyinizi yormanıza gerek yok. Mia ile kazanmak çok basit. Aşırı basit. Al abi altın koridorunda ya şeyler, e, Granger'la kazanırsın ya Mia ile kazanırsın ya da Layla. Çok basit üçü de. Hiçbir şekilde bir şey pratik isteyen bir şey değil. Yani belki Granger biraz bunun arasında daha yüksek bir şey ama ya Mia ile sıfıra on git, sıfıra yirmi git yine kazanırsın. Hak etmedi bu Mia, onu söyleyeyim.
<clears throat> Yani genel olarak şu şekilde, yani en fazla takım savaşına destek veren bir Mia, sonra ben varım yok. Sonra Hanzo ile Franco şey varmış. Güzel. Hanzo, bu arada Franco aşırı kötüydü, onu söyleyeyim yani. Aşırı aşırı kötü bir hero'ydu. Onu söyleyeyim. Sanki ben bunu daha önce bir yerde gördüm katil diye ama nereden bilmiyorum. Genel olarak bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğen, beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp bildirimlerden zil sesini açıp bana çok açarsanız çok büyük katkıda bulunursunuz. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kanalıma hoş geldiniz.